Afganistan'ı vuran depremle ilgili son bilgileri almak üzere Kabil'den bir bağlantı yapacağız. Şimdi gazeteci Rahmatullah Gorash notlarıyla karşımızda. Hem geçmiş olsun diyelim hem de son durumu bir soralım biz size. Depremden sonra bölgede arama kurtarma çalışmaları hangi aşamada mesela, bunu sormak istiyorum. Heyelanlar nedeniyle yolların kapandığı belirtiliyor mesela. Bu durum e, müdahale ekiplerini nasıl etkiliyor?
Merhabalar Zehra Hanım. Afganistan'dan selamlar.
Çok teşekkürler.
Evet. Afganistan'ın e, doğusu olan Kunar vilayetinde dün gece saat on iki civarlarında altı nokta iki büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. E, işte sabah saatlerine kadar Kunar vilayetinin yolları kapalıydı ama şimdi biraz Afganistan medyasında e, yolların açıldığı e, gösterildi.
E, artçılar devam ediyor mu peki?
Evet, sabah e, saat e, dört civarlarında bir artçı deprem meydana gelmişti. beş nokta iki civarında olmuştu artçı depremde.
Mesela en büyük artçı kaç büyüklüğünde oluyor, ne sıklıkta oluyor? Bize anlatır mısın? Daha detay verir misin?
Tamam. E, dün akşamki deprem altı nokta iki civarında olmuştu ama sabah dört buçuk civarlarında iki artçı, iki sarsıntı daha meydana gelmiş. Yani artçılar e, beş nokta iki civarında diye haberler geldi. İşte ilk belirlemelere göre can kaybı e, şimdiye kadar altı yüz yirmi iki kişi ve yaralı sayısı da bin beş yüz elli beşten fazla e, belirtmekte. Arama kurtarmalar hala devam ediyor.